Düşünce avcısı. Gözleriniz kapalı, hareketsiz oturun. Ve birden 10'a kadar yavaşça saymaya başlayın. Aklınıza herhangi bir düşünce gelirse hemen 1'e geri dönün. En küçük düşünceye bile dikkat edin. Bir ses ya da bacağınızdaki bir kaşıntı, hatta şimdi 3 numaradayım düşüncesi. 1'e geri dönün. Düşüncelerimizi değiştirebilmenin ve hayatımızın nereye gittiğine yön verebilmenin ilk adımı bu küçük sessiz düşüncelerin farkında olmaktır. Amaç ona ulaşmak değil, en küçük düşüncelerin bile farkında olabilmek. Bu çalışmayı 1 ya da 2 dakika denemeniz yeterli. Unutmayın, artık siz de bir düşünce avcısısınız.